Tüh size korkaklar be. Tüh.
Memur beyler, ben yardım yasaklıkla bir alakam yok. Ben kendisini adalete teslim etmek için buradayım.
Yani burayı biliyordun.
Yok yok, ben buraya hazine ya tesadüfen karşılaştık.
Pısırık herif.
Benim çocuklarım var, yapmayın ne olur.
Teslim ol Şevket Taşkın.
Yok, olmayacağım.
Artık kaçamazsın Şevket Taşkın. Teslim ol. Polisi oyalama.
Abi kurban olayım, gel inat etme, teslim ol abim benim, güzel abim.
Reis dayıcım, bak polisleri fazla zorlamayalım. Sen de aleyhine kullanılacak bir şeyler yapma. Gel teslim ol ha.
Yok, teslim olmayacağım.
Ya dayı ne demek teslim olmayacağım ya? Biraz mantıklı düşün Allah aşkına.
Etrafın sarıldı Şevket Taşkın.
Allah, genç yaşımda hapislerde çürüyeceğim. Reis baba ne olursun teslim ol. Hadi ha.
İyi. Tamam.
Ha.
Tamam, iyi.
Ha, tamam. Tamam.
Olacağım. İyi o zaman madem öyle. Madem. Lan! Kımıldamayın.
Reis, Reis baba, ne yapıyorsun?
Atın lan silahları. Kımıldamayın lan. Atın lan o silahları. Atın aşağı.
Bırakın, bırakın, bırakın. Bırakın. Yaklaşmayın.
Abi!
Dayı! Dayı silahı bırak ya.
İndir o silahı.
Kımıldamayın. Vururum ha. Hadi yürü. Geç lan bu tarafa. Atın silahları.
Tamam. Tamam indirin.
At, sen de at. At.
Dayı ne yapıyorsun ya?
Lan benim ailem var be. Onları korumam lazım benim, anladınız mı? Siz koruyamazsınız onu.
Yaklaşmayın, yaklaşmayın.
Şevket Taşkın.
Yaklaşmayın.
Burada bizi korunacaksa onu biz koruruz.
Dayı bari enişteme bırak.
Konuşma.
Reis baba.
Konuşma. Gel buraya.
Abi şeytan doldurur. Kurban olayım.
Yürü. Hadi.
Bak bunu yapma Şevket.
Abi korkma, tamam mı? Korkma.
Konuşma lan.
Reis baba ne yapıyorsun ya?
Yürü. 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 Yürü, yürü. Yürü.
Reis baba ne yaptın sen?
Konuşma. Soru sormak yok. Hadi dön bakayım. Dön. Yürü. Yürü bakayım. Yürü. Kımıldama. Kımıldama. Konuşma. Bak böyle yürütüyorsun.
Uy, ben ha bu kadar heyecanı kaldıramıyorum da. Bana bir şey oluyor.
Ana!
Ay Yadigar anne.
Anacığım.